Bir de, bir de diş eti hastalıkları var hocam burada. Benim de başıma geldi ufak. Bu tür hastalıkları erken teşhis önemli mi? Diş eti hastalıkları ilerlerse kemik erimesi yapar mı? Bu diş eti hastalıklarında bahsedebilir miyiz sizi burada bulmuşken?
Tabii ki ben size şimdi biraz daha şöyle diş eti hastalığının daha ileri dramatik bir olanını bahsedeyim. Şöyle ki diş etinin gizli ve derinden çok daha ilerleyici, hastanın dişlerinin sağlam olduğu, diş etlerinin hasta olduğu ancak diş etlerinin de hiçbir şekilde belirti de vermeyebileceği, ağız kokusu şeklinde belirti verebileceği veya vermeyebileceği yüzde altmış beş oranında genetik bir hastalıktan bahsedeceğim.
Evet.
İsmi agresif periodontitis, yani ileri derecede diş eti hastalığı. Bu hastalık çok fazla gözden kaçırılıyor ve ondan sonra da hasta son raddelerinde yapıyor. Peki özelliği nedir bu hastanın? Dişin etrafındaki diş eti kısmen hasta. Ancak dişi tutan kemikte erime meydana getiriyor.
Evet.
Ve bu bütün dişleri kapsadığını düşünün. Özel bir bakteri var, patojen bir bakteri. Bu patojen bakteri dişin etrafındaki kemiği usul usul eritiyor. Özellikle genç bayanlar, otuz yaşlarındaki genç bayanlardan bahsediyorum.
Evet.
Bu bayanların çok daha fazla ailesel yatkınlık var. yüzde altmış beş oranında genetik bir hastalıktan bahsediyoruz. Bu anlamda sigara içen ve ağzını, bakımını çok iyi yapan hastalar var. Bunlar da saklı kalıyor. Çünkü hani üstünü kapatıyorsunuz.
Evet.
Yüzeyel olarak diş etlerini iyileştiriyorsunuz ancak altındaki diş etleri iyileşmiyor. Bu da aslında gizliliği artırıyor. Özellikle sigara içenler ve çok iyi ağız bakımını yapanlar. O nedenle klinik ve radyografik bir teşhis yapılması bu anlamda çok önemli diye söyleyebilirim. Aynı zamanda dişlerin e, çürüksüz ve sağlam olması bu hastalıkta çok önemli açıkçası. Ben teşhisten bahsetmek istiyorum. Bu hastalığın teşhisi nasıl olur?
Evet.
Bu hastalığın teşhisinde bir kere klinik ve radyografik olarak muayenenin çok detaylı bir şekilde yapılması gerekiyor.
Ya biz bakınca böyle azıcık diş çekilmesi görünce bunu bu şekilde değerlendiremeyiz, değil mi?
Evet ama bakın, evet, diş eti çekilmesini görmeyebilirsiniz.
Hmm.
Evet, bunu ancak grafide, klinik muayenede, ailesel hikayenin öğrendirildiği zamanda öğrenebiliriz. Ailesel hikaye de genetik olduğu için aile bireylerinin büyüklerinde erken diş kaybı veya erken yaşta proteze mahkum olan kişiler var mı, onları araştırabilirsiniz. İkincisi mikrobiyolojik analiz yapılıyor. Şu diş etinin altında özel bir bakteri var dedim ya, patojen bakteri. Onun mikrobiyolojik analizi yapılıyor sürüntü testiyle. E, testten sonra ortaya çıkabiliyor. E, üçüncüsü ise genetik test. Bazı parametreler var, çok teknik detaya girmeyeyim. O parametrelerin ortaya çıkartılarak genetik bir diş eti, ileri derecede diş eti hastalığı, çene kemik erimesine yol açan bir diş eti hastalığı olduğunu e, anlayabiliriz. Burada şimdi tedavisi önemli. Şimdi tedavisine geçelim. Şimdi tedavisi aslında böyle çok sistematik. Elbette kişiden kişiye değişmekle birlikte.
Teşhisi çok önemli. Erken teşhis şart.
Evet.
Bakın otuz yaşında genç bayanlar dedim.
Evet.
Evet.
Üçün, ikincisi de aynen kesinlikle.
Çok önemli. Bayağı genç.
Sonrasında tedavi boyutundan bahsettim. Tedavi boyutu biraz multidisipliner. Yani çokça diş hekimliğinin alt uzmanlık alanlarını da diş hekimliğinde ilgilendiren branşları kapsıyor.
Evet.
Burada nedir? Ben size hani genel itibariyle anlatayım. Elbette kişiye özel tedavileri de olacaktır. Bakın şimdi göreceksiniz diş etinin altındaki kemiklerin eridiğini, diş etlerinin var olduğunu, ancak altındaki bir gizli kemiklerin gizli, derin, agresif ve sinsi bir şekilde ilerlediğini görün.
Hı hı.
Bu şartlar altında ilk önce yapılması gereken şey diş etlerimizin böyle yüzeyel olanların sağlam olması. Yani diş taşı temizliği, parlatma yapılması gerekiyor ilk önce. Sağlıklı olacak şekilde yüzeyel diş etleri olduktan sonra biz ondan sonra çürük dişlerinin anatomik dolgusu. Eski dolguların yiyecek artı kaçışına izin vermesini engellemesi, dolayısıyla diş etinin hastalığını artırıcı etkileri de azaltmaya çalışıyoruz. Yani etiyolojiye yönelik, etkene yönelik tedaviler yapılmış oluyor. Ardından kaplamanın çıkartılması, kaplama baskı yapılıyor, diş etini rahatsızlığını artırıyor. Ve buna benzer çapraşık dişler varsa da çapraşık dişler çözülecek, ölü alan kalmayacak, yiyecek artışı kaçışını veya diş taşının veya plakların uzaklaşmasını sağladıktan sonra operasyona geçiliyor.
Evet.
Operasyon nasıl bir operasyon? Diş etinin dişten aralandığı, altındaki dokular oynatabiliriz arkadaşlar. Diş etinin aralandığı, bakın hafif bakın. Şimdi buradan sonrası diş etinin aralanacak.
Evet.
Sonra dişin altındaki yapılar açığa çıkacak.
Hmm.
Göreceğiz. Bu patojen bakterileri teker teker göreceğiz.
Neler var?
Gördükten sonra dişin tüm yüzeylerini,
Hmm.
iç dil tarafını, yanak tarafını, dişlerin birbirine bakan yüzeyleri, kemiği tertemiz görecek şekilde temizlenmesi gerekiyor.
Hepsini.
Hemen akabinde bakın şimdi kaldırılacak belki diş eti. Onun hemen akabinde özel el aletleriyle dişlerin etrafındaki kemikler o dokularca, hani o, bakter, o bakterilerce, patojen bakterilerce tertemiz yapılacak. Ondan sonra da diş etleri muntazam olarak kapatılacak.
Bütün dişleri mi yaptınız bunu?
Genelde
Hmm.
Ne güzel anlatıyorsunuz şöyle üç beş saniyede de o dişler nasıl temizlenecek hocam?
şöyle, genelde evet, çok detaylı bir operasyon, bütün dişleri ilgilendiren bir operasyon ve bir milimetrelik doku bile kalmaması gereken bir operasyon.
Çok.
Bu, bunun hemen akabinde bu ön dişlerde yapıldığı zaman diş etlerin çekilmesiyle, yani diş etinin altındaki kötü dokular gitti ya, orada doku bir açığı kaldı ya, hı hı.
Evet.
Sağlıklı diş eti biraz geri çekilmeyle, aşağıya çekilmeyle karşımıza çıkacak. Veya da diş hassasiyetiyle açığa çıkacak ya. O nedenle ön dişlerde diş eti estetiğiyle dişi, diş etini dişte aynen öyle.
Tekrar yukarı.
Dişlerin üzeri, üzerine doğru, aralarına doğru gelecek şekilde yeniden e, estetik diş eti operasyonu yapılır.
Bu şekilde. Ardından ne yapılır? Operasyondan sonra hassasiyet olabilir. Hani dişlerin diş eti çekilmesi nedeniyle. Onda da flor uygulaması, e, ajanların uygulaması sayesinde de e, floru e, gayet güzel bir şekilde hassasiyetini azaltıcı durum geliştirebiliriz.
Değil mi?
E, ve en sonunda da bu işin aslında psikolojik boyutu da var. Neden? Yıllarca belki gülememiş, belki
Evet.
Rahatlıyor.
sosyal anlamda iletişim kuramamış. Çünkü ağız kokusuyla devreye giriyor ve geçmeyen bir ağız kokusu var.
Tabii tabii. Çok ciddi bir güvensizlik.
Bu nedenle de hasta psikoterapi anlamında da bir destek alması, içe kapanıklığının atılması ve şey görüntülere, ekranlara karşı da fotoğrafik anlamda da yeniden kazanılması gerekir. Bunun en sonunda da en son tedavimiz var. Kaplamaların yeniden yapılması, diş etlerini nefes aldıracak şekilde, tane tane görüntü yapılacak şekilde artık yeniden yapılıp diş eti, bu gizli diş eti hastalığına da bir şekilde son verilmesine
Önüne geçiyoruz.
Çok teşekkür ederiz
çalışılması gerekir.
Teşekkür ediyoruz hocam.
hocam. Yani çok değerli bilgiler de tekrardan İnşallah tekrar görüşürüz.
Tekrar verdiğiniz değerli bilgiler için.